Ne oldu, Cemal Bey verdi mi Adli Tıp Kurumu uzmanının telefonunu? Ha? Vermedi.
Ver.
Hani o denk geldiği. Sanki böyle yolda yürürken hemen ben Adli Tıp Kurumu uzmanıyım.
Karşına çıktı, sen de bunu sor.
Cesedin üzerine parfüm sıkılınca daha mı az kokar, daha mı çok kokar.
Parfüm, öldürdüm parfüm sıkarsan.
Ama yani böyle de şimdi yani herkesin kahvede karşı taraf umursamadığı için. Şimdi bunlar kahvede atıyorlar tutuyorlar ya, karşı taraf da umursamıyor. Millet bunlarla mı dövüşecek? Dinliyorlar. İşte gidiyorlar bir ortama, bunlar atıyor atıyor kafadan dinliyorlar. Sanıyorlar ki herkes, hele ben, atacaklar kafadan, ben de diyeceğim ki aa öyle mi? Adli Tıp Kurumu uzmanı öyle mi söyledi? Okudum bir yerde bilmem ne falan dese ki bunu ben hiç okumadım böyle bir şey yani.
Ya okumadı, deneyimledi büyük bir olasılıkla deneyimledi.
<laughs> Deneyimledim.
Fatma Hanım'ın iddia ettiği gibi öldükten sonra üzerine parfüm sıkmaya çalıştı. Parfüm sıktıkça koku daha da kötüleşti. Bunu söylüyor. Bu kadar.
Sen Adli Tıp Kurumu uzmanı olarak kaç tane cesedin üzerine parfüm sıktın?
Ya hiç parfümle birlikte yani ölüm sonrası meydana gelen o kokuyu engelleyebilir misin?
<laughs> Tövbe yarabbim, tövbe estağfurullah ya. Sabah sabah.
Engelleyemezsin ama bunu bilmeyen biri öldürdükten sonra bir süre tutacaksa cesedi sıkmaya çalışmıştır, bakmıştır olmadı. Ha kötü kokuyor demiştir.
Yani ondan sonra da buz alır.
Sonra da buza almıştır. Buza yatırayım bari hiç değilse çürümeyi yavaşlatayım diye düşünmüştür. Kokuyu böylece azaltırım diye yok edene kadar cesedi zaman kazanırım diye düşünmüştür.
Şimdi Adli Tıp Kurumu uzmanıyla denk geleceksin.
Olay 2 kere 2 4.
Nasıl denk geleceksen gece saat 3'te diyor Hakkı güneş gözlüğüyle alışveriş yapan adam denk gelecek.
Ha, adli tıp uzmanını nereden bulacaksın da?
Bir de diyecek durun ben size bir şey sorayım. Bir de denk gelmesi hani şu tam bir hafta içinde.
Tam ölümle eş zamanlı olacak.
Ondan sonra Adli Tıp Kurumu uzmanına dönüp demez mi? Sen bana bunu niye soruyorsun? Bana şimdi birisi böyle bir şey sorsa ben derim ki sen bana bunu niye soruyorsun? Çünkü denk geleceğim ya bir yerde. Evet. Nerede denk geleceğim?
Kimi öldürdün de üzerine parfüm sıkıyorsun derim.
Bakkalda denk geleceğim. He?
Kimi öldürdün de saklıyorsun da üzerine parfüm sıkıyorsun. Bu ne saçma bir soru, nereden aklına geldi derim.
Dam üstünde saksan. He.
Ha, ne yaşıyorsun da aklına geldi de bu soruyu soruyorsun diye herkes sorar.
Ya herkes abuk subuk abuk subuk konuşuyor ya. Benim sinirlerimi zıplattılar ya sabah sabah. Ben gayet güzel başlamıştım. İyi haftalar falan diyor. Çocuk bulundu falan. O diyor ki ben çocuğu görmedim. O diyor ki Adli Tıp Kurumu uzmanına denk geldim. Sanki neye denk geliyorsun yani? İnsan neye denk gelir ya? Gün içinde kime denk geliyorsunuz siz Allah aşkınıza? Gün içinde taksiciyle denk gelirsin. Otobüs şoförüyle denk gelirsin. Eczaneye gidersin belki onunla denk gelirsin. Kimle denk geliyoruz biz ya? Var mı başka neyle yani adli tıpçı? Adli tıpçı da çünkü sokakta dolaşıyordu. Üzerinde de yazıyor ışıklı.
Astronot gibi böyle.
Ya adli tıp uzmanını nereden bulacak?
Heh. Ben de geçen hafta astronotla denk geldim gibi bir şey.
Belli bir sayıda zaten bütün Türkiye genelinde uzman arkadaşlarım zaten sayısı kısıtlı.
Vallahi Hakkı doğru söylüyorsun yani.
Hepsi işinde gücünde.
O da bütün gün cesetle şeyle uğraşmış.
Hepsi işinde gücünde.
Gelecek bir de cesedin üzerine parfüm anlatacak.
Ha, nereden rastlayacak da nereden tanıyacak da. Zaten öyle bir şey olsaydı bir adli tıp uzmanı arkadaşım da bağlanırdı. Evet bu bana böyle bu vesileyle karşılaştık bana sordu derdi zaten.
Sordu derdi. Ve şunu unutmayalım. Bu işlenen cinayetlerde cinayeti işleyenler internetten bir takım aramalar yapıyor. Mesela boğduysa işte insan boğulduktan sonra işte nasıl olur? İşte tecavüz ettiyse tecavüzün bilmem nesi DNA'sı çıkma.
İzleri nasıl çıkar, nasıl çıkmaz diye.
Hepsinin bu internetten arama yaptıkları daha sonra polislerin, emniyetin kaydında çıkıyor ortaya. Çünkü onlar bakıyorlar internete. Hepsinin böyle bir araştırması var yani. Hani o kokar mı, bu çürür mü, bu nasıl olur falan diye, bu çıkar mı? Üzerinde, cesedin üzerinde parmak izi kalır mı? Mesela onu da gördük değil mi kaç tane şeyde. Yani iyi oluyor işte, araştırın siz denk geldiklerinizde, sorun soruşturun. Şimdi önce size Gediz Deltası aramasına, önce diğerinden bahsedeceğim. Arkadaşlar önce diğer aramayı. Şimdi dün, hu hu beni dinleyin. Şimdi bir izleyicimiz bizi aradı. Dedi ki, iki izleyicimiz daha sonra, daha doğrusu. Hani geçen sene biliyorsunuz Manisa Asayiş Şube Cinayet Büro ekipleri Manisa'da iki ayrı zeytinlik alanı aramışlardı. Bu zeytinlik alanı biz nasıl aramıştık? Fatma Hanım işte halıya sardılar, attılar falan filan dedikten sonra bir izleyicimiz dedi ki Fatma Hanım söylemiyor yerini ama bize söyledi. Evin yakınındaki zeytinliğe gömdü dedi. Hatırlıyorsun değil mi Fatma Hanım? Ha?
Evet.
Evet, onlara dedim, bize söylememiştim. Onlar bağlandıktan sonra zeytinlik alanlar iki ayrı yer arandı. Fakat bu zeytinlik alan dediğiniz yerde anam bir tane zeytin ağacı değil yani. Kaç şey yer, kaç metrekare yer.
Kaç dönümlük yerdir tabii.
Ondan sonra orada bulunamadı. Sonra bizi hafta sonu iki izleyicimiz aradı. Dedi ki geçen yıl arama yapılan zeytinlik var ya, bunun yakınındaki bir alan. Halı, battaniye ve terlik buldukları ihbarında bulundu. Şimdi o halı, battaniye ve terliği özellikle Fatma Hanım, Alim Bey şey yapın yani, bir dikkatlice bir bakın. Böyle bir halı var gerçekten. Halı böyle pembe bir halı dışarı çıkmış. Yanında da mezar gibi böyle taşlarla şey yüksek bir yer var. Biz çok heyecanlandık. Emniyet yetkilileri de çok heyecanlandı. Dediler ki yani burada Mehmet Karahan çıkmasa bile bir ceset çıkacak belli. Bakın önce orası arandı. Çıkanlara lütfen bir bakın. Fatma, Alim. Yani terliği merliği benzetiyor musunuz bir şeye?
Nehre mi atıldı, toprağa mı gömüldü?
İzleyicilerimiz ihbarda bulunuyor, her ihtimalin üzerinde duruluyor.
Annem aramış. Ne oldu dedim. Dedi gel dedi, kaynanan dedi itiraf edecekmiş her şeyi dedi. Cemal dedi dayını öldürdü dedi. Ne oldu dedim ceset? Kilime sarıldı, halıya sarıldı dedi. İki kişi geldi dedi. Aldı götürdü dedi.
Fatma Karadağ kardeşi Mehmet Karahan'ın öldürüldükten sonra evdeki halıya sarılıp götürüldüğünü söylemiş, bir de zeytinliği işaret etmişti.
Cemal Bey buraya gömmüştür dedim ben. Ormanda dedim zeytinlik var diyorlar dedim. Belki oraya gömmüştür dedim.
Programımızda gündeme gelen halıya benzettikleri bir halıyı toprağın içinden çıkmış vaziyette gören izleyicilerimiz Nuray Bayram ve Alaaddin Gürsaç bizlere ihbarda bulundu.
Ben orada hayvan otlatırken orada bir tane böyle taşlarla örtülmüş mezar gibi bir tane halı gördük. Yarısı içinde yarısı dışında. Bir de tam zeytinlerin altında. Battaniye de az ilerisinde.
Alaaddin Gürsaç ise halı, battaniye ve terliği gördükleri yerin geçtiğimiz yıl arama yapılan yerin yakınlarında olduğunu dile getiriyor.
Eşim kendisi kayınvalidemle birlikte otlatırken bir battaniye, halı böyle böyle buraya gömülmüş olmasın diye şüphe duydu. Zeytinliğin arka tarafında.
Geçen sene arama yaptığımız yer ne kadar mesafede bu söylediğiniz yer?
1-1,5 kilometre var.
Bir gösterin biz oraya bir gidelim.
Tamam, tamam görelim.
İzleyicilerimizi şüpheye düşüren halı, battaniye ve terliğin bulunduğu noktaya doğru hareket ettik.
Buralarda yaydırıyorum işte.
Burası zaten o geçen sene aranan zeytinlik.
İlerisi. Evet aynen.
Kaç gibi geldiniz buraya? Kaç gibi gördünüz?
Ben sabahtan çıkarıyorum, akşam üstüne doğru böyle giderken böyle hava tam böyle kararıyordu ediyordu. Bir baktım burada halı var. Burası böyle bak aynı mezarlık gibi.
Şu kastettiğiniz yerde taşlarla çevrili dediğiniz alanda şurası zaten üstü ot bitmiş.
Ben buradan tuttum, bak tuttuğum yerde bellidir. Ben tuttum, ben çektim.
Yani buraya aslında bir toprak kabartısı var ve etrafı taşlarla çevrilenmiş.
Bir şey yoktu. Evet yoktu burada.
Peki bu ne zaman oluştu? Yani sizin dikkat ettiğinize göre.
Ben bunu geçen sene gördüm.
Pembe halıyı bulduğumuz yerden biraz ileride de bir battaniye var. Hemen emniyete ihbarda bulunuyoruz.
Belki yani çok görüntülerde anlaşılmıyor ama ya bilmiyorum valla bu ülkede kaç kişi halısını battaniyesini kazıp toprağa gömüyor. Biz hala 20 yıllık battaniyeler bile duruyor yani, atmıyoruz biz battaniyemizi halımızı bir yere ya da birine hediye ediyoruz.
Hiç duymadık böyle bir şey.
Burası kazılmış, o öteki yerde böyle çevrelenmiş üstü taş. Yani ilçe emniyet müdürüne kadar geldi dediler ki yani kesin buraya birisi gömülmüş. Belki de gömüldü bilmiyoruz hani. Sonra bu sefer gömüyorlar gömüyorlar çıkarıyorlar gömüyorlar çıkarıyorlar memlekette.
Başıboş adam çok bir suç işledikten sonra ama gerçekten bir mezar yeri. Şimdi bak buradaki şu halı, battaniye ve terliğe de bir bakın, size bir anlam ifade ediyor mu Fatma Hanım?
Hayır, değil onlar.
Hı? Hı?
Değil.
Tanır mısın? Sen bilmezsin ki halıyı hiç görmedin ki içine.
Hayır, tanıyorum. Hayır, değil, değil.
E sen halıyı hiç görmedin ki, halı sarılıydı, duruyordu evde.
Rulo halinde duruyordu. Kahverengili kremliydi.
Bu da krem ve pembe duruyor.
E nasıl açıldı peki? Hani sen hiç açık görmedin ki halıyı söylediğine göre.
Ay, az bir şey açılmıştı o zaman, açtırdılardı bize.
Kim?
Cemal Durmaz.
Ya nerede açılmıştı, duruyordu?
Açtı. İki tane açı şey, torbada poşetin içindeydi, onu çıkarttırdı.
Ablacığım yıkamacıdan gelmişti de rulo halinde duruyordu, sonra götürdüler ya.
Ama ben geldikten sonra kardeşim Mehmet düştükten sonra baygınken aç o halılara dedi bana. Ben açamam, kaldıramam dedim. O kendisi açtı. Bir baktım hemen az bir şey, şu kadar bir şey açtı zaten. Fazla açmadı. Sonra kaldırdı.
Niye o kadar bir şey açtı?
Göstermek için bunlar, iki tane bunlar dedi. İki tane halı ben nereden bileceğim?
Fatma abla sen de atıyorsun kafadan.
Hayır vallahi atmıyorum billahi bak.
Allah bak bugün kaldıramayacağım.
Hayır onlar iki tane çift.
Niye sana açıp şu kadarcık halıyı gösterdi ucundan ya? Ne alaka ya?
Ay, ama yok ortalıkta o halılar. Nerede o zaman?
Sana niye gösterdi ya?
Bilmiyorum ki niye gösterdi.
Sen görmemiştin hiç halıları.
Gösterdi. Hayır, görme dedim ben.
Sadece rulo olarak orada duruyor. Ben görmedim halıları dayı dedi.
Hayır ben görmedim. Sonradan kendisi ben kardeşim şey olduktan sonra zaten gösterdi.
Hiç açmadı dedin ya. Halıcıdan gittik, yıkamacıdan aldık dedin.
Kardeşin ne olduktan sonra, öldükten sonra halıyı niye gösterdi?
Ben aldım demedim bak. Halıcıya gittik dedim, yıkamaya girdi dedim.
Halıyı sana niye gösteriyor?
Bilmiyorum, onu da bilmiyorum. Niye gösterdiğini bana.
Allah.
Hayır o zaman açsaydı, açsaydınız halıyı.
Açmadı ki, hemen topladı. Kendisi tekrar poşetine <coughs> geçirdi. Koydu içi, banyonun içine.
Sen göresin diye mi açtı birazını?
İki tane banyon içinde.
He?
Yatak odasında.
Sen göresin diye mi açtı yarısını?
Ondan sonra bir tane kahverengi büyük, çok büyük.
Hayır bak benim çok güzel halılarım var diye mi sana gösterdi yani?
Herhalde odada kahverengi halısı vardı yani. Büyük koltukları vardı adamın. Cemal Durmaz'ın.
Hani bir şey yoktu evde ya.
Hani halı yok hiç, halı sermedim ki ben.
Evde bir şey yoktu ya. Öyle diyordun ya.
Hiçbir şey sermedim ki.
Lafı değiştiriyorsun Fatma Hanım.
Kuru yerde oturuyor de diyordun ya.
Sen halıyı gördün mü görmedin mi?
Evde bir şey yok diyordun.
Ben
Halıyı gördünse, halının ucunu açtıysa bir sebebi olmalı bunun. Bu sebep de neydi?
bilmiyorum işte, onu söylemedi. Gösterdi iki tane şeyini.
Bak bizim ne güzel halılarımız var. Çeyizi de hazırladık, halıları da sereceğiz.
Hayır, iki tane şey halıyı şey yaptı, gösterdi yani.
Ev tutacağız, burada güzel güzel yaşayacağız mı dedi.
İki tane halıyı gösterdi diye. Bunlar çift dedi, bunlar koltuğun şeyleri dedi. Misafir odasının dedi.
Adam orada yerde ölmüş, can çekişiyor.
Yerde yatıyor zaten, yerde yatıyor zaten kardeşim. Hiçbir şey yoktu ki.
Siz halılara bakıyorsunuz nasıl döşeyeceğiniz diye mi evi? He?
Nerede yatıyordu?
İki gün ben
Nerede yatıyordu kardeşim?
daha önceden koridorda yatıyordu, ondan sonra iki günde misafir odasına aldık kardeşimi ortaya.
Orada yatırdı bu.
Evet, oraya yatırdı.
O fotoğraf misafir odası değil ama bak.
Ben şey yapmadım, yastık bile yoktu.
Bak bak.
Benim donla pijamalarımı koydu kafasının altına.
Dur bir dakika.
Misafir odası değil o.
Pijamalarını koydun altına.
Benim kendi pijamalarımı koydum. Kazaklarım bile yok ortalıkta.
Ölmüş müydü o zaman?
E halıyı serseydin halının üstünde yatsaydı adam o zaman, serseydin halıyı.
Yok. Hayır, nereye yatıracaksın?
E halıyı ser, halının üstünde yatsa. Taşın üstünde mi yatıyordu?
Şey onu... Evet ya, lemenetinin üstünde yatırıyordu zaten.
E sen halıyı serseydin yere.
Nereye sereceksin? Dayak mı? Dayak yiyorum zaten öyle yaptıkça ben.
Bu şimdi yatak odası mı?
E aç demiş sana, sana ben demişsin taşıyamam açamam diye.
Hayır, hayır kaldırıyor. Koltukların üstüne bile oturtmuyordu bize.
Burası neresi burası?
Ben bile nemenette yatıyordum yani.
Buraya bak, fotoğrafa bak bir, fotoğrafa bak bir.
Bir mutfakta çocuk halısı vardı, ufak bir şey.
Ya sen şu fotoğrafa bak, neresi burası?
Yani. Mutfak.
Nerede hani koridorda yatıyordu, yatak odasına almıştı, oturma odasına. Ya burada nerede bu?
Hayır. Yatak odasında değil.
Kaç gün durdu mutfakta?
Mutfakta yatmadı o hiçbir zaman. Koridorda yattı.
E mutfağa ne yapıyor? Koridor değil orası bak.
Koridor.
Bu fotoğraf netleşti mi?
O zaman Muammer sen daha iyi biliyorsun, orada gir gel.
Koridor değil bak. Oğlum koridor muydu senin net fotoğraflardaki?
Şey yapıyorsun. Hayır.
He?
Aynen bu şekilde mutfak.
Mutfakta orası ya, mutfak. Bu bir tane fotoğraf. Daha kaç tane vardı da yok artık yani. Mutfakta orası.
Mutfak.
E size bir şey söyleyeyim mi? Burası da bayağı böyle baktığın zaman döşeli işte. Sandalyesi var, halısı var, halının üzerine dolap mı ne gelmiş.
Bir burası diyorum, geri yer hiçbir yer bir şey yok.
E tamam da kadın olarak sana diyor ki adam aç işte halıyı diyor. Açsaydın sen de.
Bak o odayı gösterdiğiniz oda, o kapı mutfağın kıyısındaki odada bir tane halı varmış serili. Ben onu görmedim. O odaya hiç kimse girmiyordu. Perdeler kapalı.
Ha bir şey sorabilir miyim?
Kalın perdeler.
Halıyı açmak o kadar yani zor bir şey değil. Ondan mı ben belimi doğrultamıyorum acaba? Halıyı böyle yere atarsın, çekersin. Nereye istiyorsun açarsın. Kardeşin oraya yatar üstüne.
Açmıyor. Nereye açacak yeri?
E açmış ya, göstermiş ucunu.
Hafif gösterdiğim 50 santim bir şey.
Ya biz buraya bak şuradan geldik. Bu halıyı tanıyor musundan geldik sana. O halılar sonra bir daha hiç gelmedi değil mi eve?
Evet. Hayır.
E tamam gelmediğine göre halıyı da açmamışsınız. Nasıl tanıyorsun? Ben orasını anlayamıyorum.
Şimdi halılar eve gelmiş. Biz gelmeden önce. Biz gelmeden önce halıcıdan yıkanmaktan...
Tamam ama sonra cesedi halıyla attılar dedin ya, bir daha o halılar eve geldi mi bir daha geriye? E gelmiyor.
Yok, o halılar yok ortalıkta.
E tamam o zaman senin bilmen imkanı yok ki açık açılmayan halıyı.
O halılar yok. Ama bu değil, pembe bu baksana. Bu değil ama bu halı. Maalesef.
Ya vallahi bilmiyorum. Belki çok çok böyle görsel zekası yüksek insanlar bilebilirler, onu da bilmiyorum ama halının arkası kıvrıldığı zaman ben hiç halının arkasından bana gösterse hangisi senin halın ben onu bile tanıyamam.
Hayır, terlik de değil. Terlik de yok kardeşimin böyle.
Hepsinin arkasından beyaz gözüküyor.
Hiç kimse tanımaz.
Değil. Terlik de değil, battaniye de değil, hiçbir şey değil onlar.
Ben o terlikten de valla ben o terliği mesela kendim gördüm anlayamadım. Şimdi arkadaşlarına soracaktım bu terliğin neresi? Şey sen terliği nasıl vallahi gördün? Gözün de iyi görüyor maşallah. Ne o terliğin... Ahmet başka fotoğrafı var mı? Nasıl o terlik? Heh böyle versene görelim. 38 numara. Senin var mı böyle bir terliğin?
Hayır.
Tam da beli ağrıyanların falan giyeceği terlik ha.
Hem ortopedik hem böyle rahat.
Hayır değil benim o.
Değil mi? Tamam izleyelim.
Hemen emniyete ihbarda bulunuyoruz.
Emniyet acil buyurun.
ATV Müge Anlı'dan arıyorum ben. Kayıp Mehmet Karahan'la alakalı biz buradayız. Manisa Turgutlu'dayız. Selvitepe ile Irlamaz arasında birinci toprak kamyonlarının geçtiği yol değil, ikinci toprak kamyonlarının geçtiği yoldan devam ederseniz bizi bulacaksınız zaten.
Tamam, ben ekip yollayayım, bekleyin. Tamam.
Tamam, bekliyoruz.
Çok geçmeden Turgutlu İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Büro Amirliği ekipleri halı ve battaniyenin bulunduğu alana geldiler.
Çekip çıkarmış buradan ihbarcı. Şurası da bahsettiğimiz yer, şu kısım taş.
Bu kısmı.
Evet.
Artı bir tane de şurada battaniye var.
Ne zaman gördünüz bunları?
Bir sene önce.
Geçen sene gördüm ben.
Biz gördüğümüz için bunu bildirmek istedik.
İhbarımızın ardından Turgutlu İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Büro ekipleri ihbarcının bahsettiği yeri incelemek için buraya geldiler. Şu anda olay yeri incelemenin gelmesi bekleniyor.
Örnekler alındı, delil toplandı, titizlikle çalışıldı.
İlçe Emniyet Müdürü şu anda olay yerinde inceleme yaparak savcıya bilgi veriyor.
Toprağa birinin gömülmüş olabileceği ihtimali üzerine iş makinesiyle kazı yapıldı. Yapılan kazı çalışmasında insana ait olabilecek hiçbir ize rastlanılamadı.
Çıkarılan halı, battaniye ve terlik incelenmek üzere Emniyet Müdürlüğü'ne alındı.
Çıkacak bu adam şu zeytinliklerden bir yere. Kim vardı bizim çıkacak çıkacak diye. Çıkacak çok eminim. Ama bu seni bu arama çalışması çok etkilemedi o köprü kadar.
O, ben de öyle şey yapıyorum. O herhalde o zaman benim bıraktığı zamanlarda Onur'da Zeynel'lerde kaldığım zamanlarda oraya o zaman yolladı. Geriye dönüş yaptığın için.
Sen köprüden daha çok etkilendin.
Evet. Çünkü neden Zeynel o gün ben...
Bu seni hiç etkilemedi ve biz buradan bir şey çıkacağından o kadar emindik ki bütün gün. Çünkü ilçe emniyet müdürü geldi sağ olsun, savcı haber verdi, fotoğraflar gönderildi, birisi gömülmüş olabilir, Mehmet ya da bir başkası. İş makineleri geldi, biz böyle bekledik ama yüreğimiz tutup sen bundan çok etkilenmedin.
Ay ben çünkü neden desem o gün Onur Zeynel beni eve bırakıp gerisi geriye dönüş yapışı benim o şey oldu.
Ne fark eder ki buraya da gelir, oraya da gelir Zeynel, ne olacak?
Ama anında geriye dönüş yaptı. Saat gece 11'de ayakkabılarını ayakkabılığı koydu. Hemen içeri girdi. Banyoya girdi. Ne o kadar acele etti yani. Ben oradan şüphelendim. Yani bunlara.
Genellikle erkekler dışarıdan geldikleri zaman banyoya girerler. Ayakkabılarını da koyarlar ayakkabıya, banyoya girerler.
Ertesi gün peki, ertesi gün biz gittik Kemeraltı'nı gezdik tozduk. O gün girmedi içeri de.
Tekrar işim var dedi. Tekrar gitti. Gece 11'de geldi. Onları mı şey yapayım? Niye o zaman ayakkabıları koydu, yorgunum ben dedi.
Ama sen ertesi gün gittiğini de
O kadar bilmiyorum.
Ama
Şu
söylemedin ki.
gidiyor, çağırıyor Cemal.
reklama girelim de şimdi o Gediz Deltası da bakın o da aranıyor.
Cemal çağırıyor onu sürekli.
Yani lütfen herkes şöyle bir çevresine bakabilir mi Manisa'da ya? Yani gerçekten emniyette, jandarmada, jandarma kendi bölgesinde, emniyet kendi bölgesinde tüm ihbarları değerlendiriyor. Bulunacak bu adam yani. Bu bulunacak. Bir ihbarcı daha bize ulaştı bu köprüden atılma meselesiyle ilgili. Ve oralarda arandı. Daha geniş çaplı bir arama çalışması bekleniyor önümüzdeki günlerde. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.